Kumaş bulacağım da o zaman daha ortalık düzenlenecek. Bir dakika.
Çok çalışkan bir şey. Bir buçuk. Psikolojimi bozmuşlar. İki haftalar ya.
Ee, Bizim ailemizde birazcık sanata eğilim var. Ee, annemden başlayan bir şey bu. Bütün ablalarımın işte resim vesaire yetenekleri var. Dikiş de evimizde hep dikilirdi. Çocukken işte küçük kumaş parçaları, bebeklerime yaptığım şeyler, bazen örgüler, bazen işlemeler şeydi. Hani yaz hobilerimdi bunlar benim. Zaman içerisinde farklı giyim zevkine dönüştü bu. İşte hazır aldıklarımı biraz değiştirerek, işleyerek, üzerine bir şeyler ekleyerek. Sonra şimdi birlikte çalıştığım e, ustamla tanışınca e, şey, kendinize özel dikilen bir şeyin konforunu yaşadıktan sonra e, sabit kalıplara girmek birazcık daha zor oluyor aslında. Galiba o e, diktirme zevkim tekrar gel, e, su yüzüne çıktı. Ondan sonra da işte burası doğdu. Bir sekiz senedir e, çalışıyoruz. Kişiye özel de çalışıyoruz. E, kendi e, kur, yani ben çizim yeteneğim yok ama e, kumaş kombinasyonları ya da işte işlemeler, dekorlar, işte eski Türk sanatı bir kırk yama, e, mesela kotlara kırk yama uygulayarak ceketler vesaireler yapıyoruz.
Ee, Hindistan e, mesleki gelişim için gittiğim ziyaretlerde oranın dokusuna, renklerine aşık olup döndüm. Oradan aldığım el işlemesi kumaşlar, ipekler, e, e, yerel el dokumalar, mesela Gaziantep'in kutnusu gibi hani Türk kumaşlarına da yer vererek genellikle pamuk ve yünlü e, kullanmaya çalışıyoruz. Sentetik çok sevmiyoruz. E, böyle hani birazcık konfor, farklılık ve şıklık üzerine çalışıyoruz. E, yurt dışına da e, bizim ürünlerimizin ulaştığı müşterilerimiz oldu. Malum yurt dışında el emeğinin değeri çok daha fazla. Türkiye'de henüz biz ulaşabilir haldeyiz ama bir gün e, biz de ulaşamaz olursak ya e, bu tarz e, sanatı, bu etkin merakı aslında gençlerimizde de uyandırmamız gerek. E, hakikaten işte küçük bir parçayı bile bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Evet, birkaç ünlü e, Aslı Hanım, Aslı Şafak Hanım, işte Derya Baykal, e, Özge Uzun, e, kendisiyle programda gerçekleştirmiştik. Onlar da giydiler evet İlde Butik üstlerini. Kanada, Almanya, Hollanda, İsviçre ve e, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarımız da, hani şehrimizde yaşayan Türk vatandaşlarımız da aslında çok ilgi gösteriyorlar. Hedefimiz tabii ülke çapında bir marka olmak. Şu anda Ankara'da filan iyi tanındığımızı biliyorum. E, Meslektaşlarım arasında çok tercih ediliyorum. Çok fazla buradan giyinmeyi seven doktor hanım var, sağ olsunlar. Ee, ve hani el emeğinin daha yüksek değerlere satılabildiği, daha çok değer gördüğü e, pazarlarda yer almak istiyoruz tabii ki. Ahmet Çay olmuşsa buraya.